Bugün arkadaşlar Safam'la birlikte evdeki yastıkları döveceğim. <laughs> Lan gerizekalı gibi yiyor. Bizim sınıfta bir Efe Ayas var. Yalnız o küfürbaz değil. Küfürbaz başkaydı. Döveceğim. Döveceğim. Zurnaları döveceğim. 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 Şu yastığı varla söveceğim. Söveceğim. Döveceğim. Var ya döveceğim. Döveceğim. Her tarafı var. Döveceğim. Döveceğim. Döveceğim var ya döveceğim. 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 Döveceğim de döveceğim. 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 Bu yastığı döveceğim. Bunu mister Beast'te bile görmezsiniz. Acaba mister Beast yastık döver mi lan benim gibi? mister Beast derken neyse mister Beast, mister Beast, mister Beast, Beast, mister Beast. Neyse. Geber lan. Çok iyi dövüyoruz yastıkları. Döv, döv, döv. Patakladığım gözüküyor mu? Bir, birazcık yanda pataklayayım. Hadi şimdi bir daha patakla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sese bak. Yastıklar birazcık fena devdim sanayım. Kimse bu yastıkları dönmüyor evdeki. Yani benim gibi kimse dönmüyor. Benden bakıp bunlar mister Beast'e sürenler var mı? Kesin yoktu. Bana bakanlar mister Beast'miş. Bu arada arkadaşlar Roblox oynayanlar varsa oynasın. Şimdi de bu yastık daha döv, bu sefer beni dövüyor bu. Yastık beni dövüyor. Eldiz öpeme. Oy. Çok güzel vurdum lan. Şimdi şunu bir daha atıp bitirmek istiyorum. Selamun aleyküm.